Zulüm başına adalet külahını giymiş, geçirmiş. Yani zalimler adil insanlar olarak ortada arz endam ediyorlar. Zalim adilmiş. Hıyanet hamiyet libasını giymiş. Cihada, yani dini koruma gayreti ve hareketine bağlı ismi takılmış. Eşkıyalar. Bunları yakalayıp öldürmek lazım diye denilen manada. Bunlar hep şey oldu. Duyduk bunları. Bu yakın tarihlerde duyduk. Esarete hürriyet namı verilmiş. Ezdat, birbirine zıt olan hükümler, bu meseleler, tavırlar, suretlerini mübadele etmişler. Üstad haber veriyor. <clears throat> Zamanımızın durumu budur. Aldanmayın, o şekle tesirinde kalmayın diye. Mektubat 471. Yani ahir zaman cemiyetinde çok faziletler tersine döndürülür. Yani lisan-ı siyasette, yani içtimaiyatta lafız mananın zıttıdır. Sözler 707. Ne diyor adam? Biz hamiyetkar bir kahramanlar kadrosuyuz. Ha, canilermiş demek, anlayacaksın. Hainlermiş demek, anlayacaksın. Bu vecizedeki hakikata kıyasla bu cemiyette, yani ekser insanlarda şu garip hal var. Yani öğrenmeye muhtaç olan ve Sufyani cemiyetin tesirinde kalan gafil, nasihat dinlemez, dinletmek ister. Bunlar çok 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 görünüyor. Yakalar seni. Merhum Zübeyir abi bunların farkındaydı. Ben orada komşuyduk şeyde. Oda komşusuyduk. Kapıyı kapatırdı. Kalın, kalın anahtarla.